Güvenlikli, çok emniyetli, tamamen ateşli silahlar için yapılmış ve Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir poligondayız. Neredeyiz arkadaşlar? Evet, ne diyoruz? Atışa hazır mısınız? Bugün arkadaşlar Mersin Efor Atış Poligon ailesinin misafiriyiz. Şimdi sizlere az sonra arkadaşlar poligonumuzun ne kadar güvenlikli, ne kadar emniyetli olduğunu birebir göstereceğim.
Onu onu
İyisinizdir arkadaşlar bu arada. Ne diyoruz? Ateşli silahlarda en önemli şey emniyettir. Emniyet prensibi ile gelişim için eğitim şart diyoruz arkadaşlar. Az sonra poligonumuzu nasıl güvenli buluruz? Nasıl güvenli hale getirmişler? Sizlere onları göstereceğim arkadaşlar. Dediğim üzere bugün canlı yayında Mersin Efor Atış Poligonundayız arkadaşlar. Her zaman her yerde şunu söylüyorum. Önce emniyet, ilk hata son hata olur arkadaşlar. Olmasın, kendimizi sürekli geliştirelim. Ama nasıl? Önce her şeyden önemlidir arkadaşlar. Poligonumuz tamamen açık, yarı açık bir poligondur ve çok güvenliklidir arkadaşlar. Görüyorsunuz altı tane yolu var arkadaşlar. Ve poligonumuz hareketli atışlara giden, yani nasıl hareket hareketli atışlar poligonumuzda yapılır arkadaşlar. Biz de sağ olsun
atarsın.
Mehmet Bey'in bugün misafiriyiz.
Ona giriş onu sıfırladın ya.
Poligonunu geziyoruz. Güvenlik testi oluşturacağız ve az sonra canlı yayında atışlar gerçekleştireceğim arkadaşlar.
Yani güvenli oldu. Sağlam.
Evet. Mehmet. Gelir misin Mehmet? Şimdi Mehmet bizi çekecek. Canlı yayında arkadaşlar. Şöyle vereyim kardeşim. Şöyle buyur. Canlı yayında sizlere poligonumuzun güvenliğini test edeceğimi söylemiştim. Evet, test edeceğiz. Görüyorsunuz bize eşlik edecek silahımız Canik T P dokuz serisi D A serisi arkadaşlar. Çıkarttım şarjörümü. Silahım her zaman kılıfta. Nasıldı? Önce emniyet prensibiyle gelişim için eğitim şart diyoruz arkadaşlar. Bakın ne yaptım?
Şarjöre bakmadan mühimmatımı, mermimi şarjöre taktım arkadaşlar. Silahıma taktım. Burayı görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen güvenlikli. Şimdi buraya bir tane atış yapacağım. Hemen arkasında görüyorsunuz televizyon var arkadaşlar. Televizyonu göster. Görüyorsunuz televizyonu. Oraya bile gelmeyecek çünkü poligonumuz emniyetli ve güvenilir arkadaşlar. Ne oldu? Silahımı doldurdum arkadaşlar. Çektim. Bir tane attım arkadaşlar. Görüyorsunuz hiçbir şey yok. Geldim. Bir de hemen bakın. Diğer tarafta da yine aynı şekilde var. Bir tane de buraya atacağım şimdi. Evet, atıyorum. Bir tane de buraya attım arkadaşlar. Ne oldu? Şarjörüm bitti. Kontrolümü yaptım. Ölü bölgede boşalttım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Yine nasıldı? Şarjöre mermi basar iken ne yapıyorduk? Daima hedefe odaklanıyorduk. Düşmana odaklanıyorduk arkadaşlar. İki tane mermimi bastım arkadaşlar. Silahımı dolduruyorum. Nasıl dolduruyorum? Bakın kalçada dolduracağım. Kalçada doldurdum sert bir şekilde. Bu sefer yer kısmına tamamen mermiyi, çekirdeği, çeliği emiyor arkadaşlar. Bakın işte poligon bu kadar güvenli bir poligon. Türkiye'de eşi ve benzeri yok. Mersin Efor atış poligonu arkadaşlar. Bakın. Bir tane daha atacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sekme sıfır. Yine silahımı boşalttım. Tetik düşürdüm. Ve son kez de ne olur ne olmaz ya arkadaşlar. Bu sonuçta güvenlik testi. Ne yapacağız? Duvarları kontrol edeceğim şimdi. Yine iki adet mermiyi şarjöre basıyoruz arkadaşlar. Taktım. Bu sefer dolduruş şeklim nasıl olsun? Karşıda hedefte dolduracağım. Doldurdum arkadaşlar. Şu anda silahımız dolu. Gel. İlk önce sağ taraftaki duvara atıyorum. Evet. Attım. Ne olur ne olmaz diye. Sekiyor mu diye bakıyoruz. Güvenlik testi bu. Sol tarafa atıyorum. Yine attım arkadaşlar. Şarjör çıkartıyorum. Boşaltıyorum. Üst kapak düşürdüm. Hedefte tetik düşürdüm. Silah kılıf. Şunu da kısaca hatırlatmak istiyorum. Ne oluyordu? Şarjör bitti. Ne oldu arkadaşlar? Çektim, baktım. Bakın. Şu anda silahımız boş. Şöyle göstereyim. Pime bastım. Çıktı gitti. Çektim, baktım. Boş. Ne oldu? Üst kapağı düşürdüm. Tetik düşürdüm. Tık sesini duydum ve bakmadan kılıfa. Bakarak da koyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü tehlike geçmiş. Doğru mu? Evet. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir poligon. Alim.
Ve poligonumuzun arkadaşlar sahibi Mehmet Bey sağ olsun bizleri burada ağırladı bugün. Teşekkür ediyoruz kendisine de.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl poligonunuz nasıl?
Şimdi bu poligonun e, özelliklerinden daha önemlisi olan e, açık, yarı açık atış poligonu olduğu için ve burada barut gazının kalma şansı yoktur. Ki bu barut gazı biliyorsunuz kanser de yapıyor. Yani bu nedenle burada her şey sağlıklı. En ufak detayına kadar düşünüldü ve ona göre burası organize edildi.
Yani e, Mehmet Bey, böyle bir poligon Türkiye'de var mı yoksa siz...
Yok, Türkiye'de zaten ilk poligon kuranlardan biriyim. Ee, hemen hemen on yedi senedir bu işi yapıyorum. Ee, bugün Türkiye'de değil, dünyada dahi bunun eşi benzeri yok. Böyle yarı açık atış poligonu. Genelde çok geniş araziler üzerinde e, yapılmış olan poligonlar var. Ama oralarda da tabii güvenli atış dışarıya doğru, dışarıya e, giden mermilerden dolayı can güvenliği fazla teşkil etmiyor. E, ve orada güvenlik olayını sağlayamıyorlar da. Ve bunu birçok arkadaşlar veya yurt dışı ve yurt içinde konuştuğum insanlardan bu konuyu hep gündeme getirdiler. E, ve burası gerçekten özel olarak yapıldı.
Evet, teşekkür ediyoruz Mehmet Bey tekrardan bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Son kez arkadaşlar poligonumuzu gösteriyorum. Burası Mersin Efor Atış Poligonu arkadaşlar. Türkiye'nin ilk yarı açık poligonu, sağlık açısından mükemmelliyeti, güvenlik açısından, emniyet açısından mükemmelliyeti simgeleyen bir poligonumuz. Sizlere, siz değerli silah severler arkadaşlar, e, bu poligonu öneriyorum. Burası Mersin. Burada e, poligon hakkında ücretlendirmeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Giriş parası yok. Eğitim ücretimiz e, yok. Sadece attığınız e, her mermi başına on T L veriyorsunuz arkadaşlar. Yani burası gerçekten mükemmel bir poligon. Buradan da arkadaşlar sizlere burayı öneriyorum. Ve her zaman olduğu gibi şunları söylüyorum. Değerli silah severler, hoşça kalın, dostça kalın. En önemlisi de arkadaşlar neydi? Sağlıktı. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Oh.